Burası stratejiler konusunda <coughs> serbest bir platform arkadaşlar.
Olmuyor.
Herkes kendisini dilediği, arzu ettiği gibi şekillendirir, temsil eder. Tabii ki tercih ettikleri yol üzerinden de karşılığını alıyorlar izleyiciden. Bu işin sonunda bir halk oylaması var.
Aynen öyle.
Bunu düşünerek hareket etmek ve bu uzun bir yol olduğunu düşünerek de yol üzere az hata yapmak gerekiyor ve doğru adımlar atmak gerekiyor.
Bir de bir yarışmacının finale kalacağımı düşünmüyorum demesi kadar samimiyetsiz, kötü bir şey yok.
Neden buradasın o zaman, değil mi ama?
O zaman bırak, yer ver diğerlerine.
Kendi için mi? Yani hani neden bu yarışmaya katılıyorsun ki? Hani belli, ben özetledim işte, belli amaçları varmış demek ki. Hani bir destek bekliyormuş belki daha sonrası için. Onu da buldu.
Şunu
Artık rahat.
Peki biraz başka yarışmacılarımızdan konuşalım. Emel'deyiz. Emel bakalım ne yapıyor?
Ne diyor?
Emel ne yapar?
dans eder.
Dans eder.
Görelim.
Dans eder.
Emel'den ders alacağım.
Zeynube, sen gitmek mi istiyorsun?
Hayır, istemiyorum.
Gitmek istemeyen insan böyle gelir mi Zennube? Zennube, sevgilim, kaçma benden, tranari Zennube. Ay o kadın da bir ut sesi duyduğu an yani atlıyor ya. Allah'ım içindeki dansözü neden zapt edemiyorsun?
Edemem, edemem.
Sen dans yarışması falan oluyor <laughs> televizyonlarda. Katıldın mı?
Katılmadım. Yeteneksiz'e katılacaktım dans olarak ama işte sonra işe başlayınca olmadı. Öyle. Bu da artık son yarışmam.
Öyle mi? Artık kustun yarışma. Bitti.
Artık bırakıyor.
Ben senin de olsam artık yemek yarışmalarına falan giderim.
<laughs> Güzel yaparım.
Aa, tabii ha.
Eba.
Yemek yaparsın.
Yeni bir fikir.
Evet.
Lamba açtı.
Çok güzel.
Işık.
Bak bak bak, el böyle. Bak böyle.
Ay çok şeker.
Ya Özlem, sen bir laf kullanıyordun. Hani janjansın, sürprizsizsin, ben renkliyim.
Evet.
Gerçekten ben Emel'de bunu görüyorum. Emel çok böyle süper bir tarzı yok ama diğerlerine göre biraz önce Nihal'den konuşuyorduk.
Evet, şeker ya.
Onda bir şey göremiyorum. Bir elektrik, bir izlenirliğini göremiyorum ben kendi şahsi adıma. Ama Emel izletiyor, dans ediyor, güldürüyor, ağlatıyor.
Emel. Bir de naif, duygusal, samimi.
Naif. Yani o daha az tarz olması diğer arkadaşlarından benim gözüme o
Enerji dolu.
Seni rahatsız etmiyor değil mi?
kadar batmıyor. Hiç rahatsız etmiyor.
Ay ben gerçekten çok eğlendim, çok güldüm, çok sevimli. Nurella'nın her konuda sözünü dinlesin ama yemek yarışmalarına girme konusunda sözünü dinlemesin. <laughs> Çünkü kilo alabilir, o potansiyel var.
Edemem edemem diyor ya.
Son yarışma diyor.
Bir de şey, edemem edemem de şey var. Bir tane çok küçük bir klip vardı. Anne idare edemem ben, onu anımsadım. Yalnız styling'i çok zayıftı. Ben ona şiddetle öneriyorum. Hatta ben bile yardımcı olurum Emel.
Allah Allah.
Yani lütfen.
Eyvah.
Tarzsız Özlem'e bak.
Sen haddini bil önce.
Pardon.
Sakin. Demet Çelik demiş ki Emel'e kötü eleştiri cidden kabul etmiyorum.
Size bir şey söylemek istiyorum.
Oradaki en samimi olanı Emel, benim bu sezonki tek favorim demiş. Evet.
Bir şey keşfettim ben. Geçen sezon Nurella demişti ya, zayıflamak isteyenler bu programa gelsin diye.
Evet.
Bence Nihal kesin zayıflamak için bu programa geldi.
Ama hala zayıflayamadı.
Ama yok, o ne yapmak için geldiği o ortada bilmiyoruz yani, anlayamadık.
Ama zayıfladı da çene kasları bence güçlendi.
Tamam, uğraşmayın.
Ben
O da farkında.
Anlayamadık.
Rahatsız oluyor.
Bir şey söyleyeyim.
Yani
Gülay'a sürekli tweet geliyor. Gülay herkesten daha tarz ve onunla her zaman arkasında söylerse sevinirim yazmış Yağmur Ilgın ve bunun gibi bir sürü şey. İyisin Gülay.
İyisin, iyisin.
İyisin tabii.
<laughs> İyisin tabii gelsin.
Emel'i severim, hiç art niyet yok, tarzı yok ama insanlığı var. Eğlenceli kız, elenmesini istemem demiş İpek İldes. <coughs> Emel'i çok seviyorum. İstediği kadar dans etsin, güzel de dans ediyor. Beyza Tuzak.
Eylül Yıldız demiş ki, Emel'e eskiden çok yüklendiklerini düşünüyordum ama ciddi anlamda dans meselesini abartıyor.
İşte güzel.
Yapmasın, iyi yayınlar demiş Eylül Yıldız.
Tabii bu, yani her iki taraftan da yorumlar var. Emel çok tatlı, birinci Emel demiş.
Ama insanların arkasından konuşacağına, çetecilik yapacağına bence dans da edebilir. Ne olacak ki? Ben dans etmesinden hoşlanırım yani. Güzele bakmak sevaptır, oynasın.
Yani tabii ama bir de şöyle bir gerçek var ki bu podyumda dans da kurtarmıyor, strateji de kurtarmıyor.
Ama hepsi bir bütün olarak, bir paket olarak bunların hepsi önemli. Kendini izlettirmek, sevimli olması, itici olmaması, insanlar tarafından da sevilmesi, biraz da tarzının olması, paket program olarak düşünürsek hepsi önemli.
Mesela Ayşegül sende olmayan şey, Ayşenur'la Tuğçe hem dans ederler hem tarzları var mesela yani.
Ay lütfen Emel'den
Sonra da
Mersi, teşekkür ederim.
konuşuyor.
diyorsun ki ben neden sevimli olamayayım? Çünkü bak ne dans ediyorsun, ne gülüyorsun.
Ay ben hiçbir zaman öyle bir şey demedim. Ne olur susar mısınız ya?
İçinde kanayan yara
Aa.
Olamazsın
Hiç
bu muydu?
çünkü.
öyle bir şey söylemiyorum kendileri.
Çok böyle şey, ne diyeyim ona, çok sert mizaçlı yani güldüğü bile anlaşılmıyor.
Benim sevimli olmaya ihtiyacım var. Çarpacağım.
Surat hep aynı ve insanı sinirlendiriyor.
Sana ne?
Böyle sürprizlerden Biz böyle sürprizlerden.
Sinirlerimi bozuyorsun.
Senin gibi yapmacık
Sen
Eyvah eyvah.
olamıyorum.
Tuğçe aşk diyelim.
yapmacık olan hiçbir şeyi sevmiyorsun.
Ay.
Birkaç sene sonra göreceğim seni.
Ay, copy paste aşk.
Emel'in tarzını...
Öykü Hanım.
Daral geldi.
Aa, bulamadım. Kaybettim.
Öykü Hanım, bir hayran var.
Efendim Gülay'cığım.
Kaç gündür yazıyor, yazık.
Bir tane mi var?
<laughs> Gül Sarıyeva Türkmenistan'dan yazıyor. 5 yaşında yeğeni varmış.
Mercan.
Onu evet Mercan ikimiz öpücük gönderecekmişiz.
Bak ben de <laughs> onu söyleyecektim şimdi. Mercan'a
Öpücük gönderiyoruz.
Mercan'a öpücükler.
sevgiler. Peki devam edelim.
Yok mu tweetleriniz? Stüdyodan yorum yapmak isteyen kimse var mı? Emel'imiz var, Nihal'imiz var, Nazlı Sultan'ımız var. Günümüzün başlıkları şimdilik bunlar. Buyurun hanımefendi. Mikrofon nerede? Hemen ulaştıralım.
Öncelikle doğum gününüz kutlu olsun.
Aa, teşekkür ederim, sağ olun.
Yeni duyduk. Ben Emel Hanım'ın tarzından çok memnunum.
Çok mersi.
Sonuçta kavga edeceğine ve çok da güzel giyindiğini düşünüyorum. Kavga edeceğine bize her hafta moral verdiği için de çok teşekkürler. Bence devam etsin.
Tabii o kaosun içinde böyle bir ışıl ışıl
Evet, bize moral
Enerji.
pırılıyor değil mi enerjisiyle?
veriyor.
Başka yorum yapmak isteyen kimse var mı? Mikrofonları alabilir miyiz ön tarafa doğru lütfen? Buyurun.
İyi yayınlar Öykü Hanım.
Teşekkürler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Nasılsınız? Artık biz mesai yapıyoruz birlikte.
<laughs> Evet.
Buyurun.
Ben bu sponsor olayına çok üzüldüm. Artık hani oradaki tartışmalar neyse de artık stüdyonun dışına çıktı yani.
Hı hı.
Yapmasalardı çok iyi olur. Hiç yakışmadı. Ne bileyim yani insanlar aynı yerden de giyinebilir. Onların hepsi eşit şartlarda. Öyle ünlü bir marka yani öyle bir şeylere zaten tenezzül edip öyle bir şeyler yapmaz. Bunlar kendi aralarında Gülay'ı karalamak için bence korkuyorlar senden geri dönecek diye. Hiç yılma, yavaş atın tekmesi pek olurmuş. Gidince seni orada çok şahlanmış bir halde görmek istiyorum.
Allah Allah.
Hepsinin hakkından gelirsin inşallah ama çok üzüldüm.
Teşekkürler. Halk desteği geldi.
Öyle şeyler olmamalıydı bence.
Teşekkürler.
İyi olmadı.
Peki. Tweet okuyalım.
İran'dan Muhammed Rezazah selam söylemiş. Bence Nihal o yarışmada fazla kalpleri kırmaktan başka yaptığı bir şey yok. Çok itici demiş.
Emel saf bence, tarzı olması da en azından kötülük yok içinde ama Özden hak etmiyor orayı. Tek amacı insanlarla alay etmek. Kübra Gökalp yazmış.